Ne var orada? Elleme ama. Kar- karınca. Evet, karınca. Karıncalar var. Oo, bir sürü var. Onlar da karınca anneciğim. Bak gidiyorlar. Elleme, tamam mı? Hadi gel biz parka gidelim. Gel bakalım. Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. <laughs> Resmen bir akşam açılışı yapıyorum şu anda. Evet, hav hav.
Mama.
Saatlerimiz altıyı geçmiştir herhalde. <laughs> Naz, kaydıraklar nerede? Salıncak nerede? Orada. Çok güneş var. Neyse, tam size onu anlatıyordum. Naz şimdi salıncağa bindi. Ne oldu anneciğim? Ka- kaydırağa mı gideceksin? Yani hızlı hızlı bir yemek yaptım. Sonra Tunca aradı, dedi ki ben çıktım dedi. Bizimkilerin yanına geçiyorum dedi. Aa, ben unuttum dedim onu. O kadar... Efendim annem. Bir vlog başlatayım dedim ama Naz'ın peşinde koşturmaktan çekemedim bir türlü. Anlatamadım da bir şey. Konuşamadım da.
Şimdi dedeyle anneanneye gidiyoruz biraz.
Anneanne.
Evet. Anneanneyle konuştuk telefonda. Dede de evde gelmişler. Onlar da Marmara Park'a gitmişlerdi. Birazcık sitede dolanırız. Nas'ın karnı zaten tok. Tunca da arkadaşlarıyla yemek yer. Ben artık eve gidince Nas'ı uyuttuktan sonra yerim belki. Naz, dede nerede? Şşş, saklan saklan. Bağır dedeye. Hadi yatağa. Haydi. Hadi bakalım. Geç bakalım yastığına.
Emir.
<laughs>
Abi.
Ah, şaşırıyor biri.
Ay bu ne? Yandım. Hoş geldiniz.
Naz.
Öpmüyorum kızlar.
<laughs> Annem yanmış sıcaktan. Çok sıcak. Şimdi de yengemler geldi. Naz. Kim geldi?
Ne haber Berat?
İyiyim, sen yengesi.
Ömer'le ders çalışacak mısın? Naz, kim gelmiş bize?
Ne kadar güzel.
Nene.
Ne kadar, ne kadar
Nene, evet.
Baba.
güzel.
Anne.
Baba.
Baba mı bu?
<laughs> Bu baban mı?
He, baba mı? Aa, baba mı bu?
Baba.
Ne kadar
Bak, izleyicilerine anlatıyorum. Böyle, böyle, böyle canım.
Yap bakayım, tamam.
Yavaş yavaş anlat.
Hmm.
Abi bir şey anladıysam var ya.
İyi, YouTube'da da var, izlersin.
Yenge yap bakayım.
Yok yavrum, olmuyor bak şimdi. Bu şekilde.
Bunları birleştir.
Sen yaptın sanki.
Zuhal yenge bunları birleştir.
Birleştirdim ama şuradaki değil.
Getir işte.
<laughs>
Hayır.
Anne sen yap bakayım.
Bu yanına gelsin.
Dur aşkım dur.
Böyle, böyle. Şunu indirdik. Ay olmuyor.
Böyle. Sakın yanlış bir hareket yapma Özlem abla.
Böyle değil mi?
Evet, vay bravo. Yap anneanne.
Elim dönmüyor.
Yap bakayım.
Kız demeyecek yaptım ya, çekmedin. Bunu böyle yapıyorsun, bu dayanıyor şeye.
Şu şuraya. Bu buraya.
Döndürüyorsun böyle.
Ben hareketi anladım. Ya bir şey anladıysam
Döndüremiyorum işte.
Şimdi Naz'la Ömer'e bak, evet. Sabırsız sabırsız. Ömer'e de hazırladık masada. Evet. Hadi bakalım. Meyve. Kiraz. <laughs> Hadi ye bakalım gel.
Aha, kurban olurum.
Ömer'le birlikte yiyin. Şimdi öncelikle merhaba diyeyim. Tam konuşacağım ya <laughs> vlogda. Biliyordum böyle olacağını. Ben, ben konuşamıyorum.
Ne o?
Dün de böyle bir karışık vlog başlattım. Akşam devam etmedim. Dün akşam vloguma devam etmedim. Neyse öncelikle ertesi günden herkese merhabalar. Tabii akşam oldu. Ee, ben size merhabalar diyene kadar akşamı ettik.
Annem.
Annem. Yerim. Bak bak bak. Muzunu ye ama muzlarını ye.
No.
Nice. Dün akşam eve geldiğimizde Naz direkt uyudu. Ee, hem parkta da yoruldu, hem babamlarda da bahçede gezdi ya, havuzun, oralar, havuzun oralarda gezdi. Bayağı dışarıda vakit geçirdik ve çok uykusu gelmişti. Direkt uyudu eve geldiğimiz gibi. Sonrasında Tunca zaten akşam eve geç geldi. Çünkü o arkadaşlarıyla dışarıdaydı. Bana da e, Duygu geldi Naz uyuduktan sonra. Arkadaşım geldi. Duygu'yla birlikte oturduk, sohbet ettik derken sonrasında Duygu gitti. Ben de yeni diziye başlayacaktım. Bu Üvey Anne var ya, o başladı. Ona başlayacaktım. Yarım kaldı. Zaten saatlerimiz geç olmuştu. Sonra da vlogumu editledim. Yani vloguma devam etmedim. Bugün devam edeyim istedim. Sabah kalktım, Naz'la kahvaltı ettik. Ortalığı toparladım. Hemen bir evi süpürdüm. Çekebildiğim kadar vlog çekmeye çalıştım. Bugün de yengemler bende. Yengem, anneannem, Ömer, Zeynep. Bir de birazdan teyzemler gelecek. Şimdi de menümüzde. E, dün zaten akşam ben çorbamı yapmıştım. Bir de patlıcan oturtmamız var. Patlıcan oturtmayı annem yaptı. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Hatta annem de şu an içeride. Şimdi de yanına hemen pilav yapacağım. Teyzemler yolda geliyor. Yani teyzem Sedat abi. Tunca yolda geliyor. Sonrasında da masamızı hazırlarız. Biz gündüz çayımızı içtikten sonra yengemler geldiğinde, siz geldiğinizde saat kaçtı?
Üçe geliyordu.
Üçe, üçe geliyordu.
<laughs> Aynen.
Naz öğlen uykusundan uyanmıştı. Şimdi de işte akşam yemeği için hazırlığa başladık. Ben şu pirinçten ilk defa deneyeceğim. Yengem de, sen denedin mi daha önce? Yengem denemiş.
Aynen.
Yengem denemiş, anneannem denemiş.
<clears throat>
Bu uzun pirinç. İnce uzun pirinç.
İnce uzun pirinç şey diyorlar buna, yasmin diyorlar. Biraz kokulu bir pirinçtir ama şeyler de bunun nişasta oranı çok düşük olduğu için diyetisyenler de bunu tavsiye ediyor.
Allah Allah.
Evet.
Biz yiyoruz.
Dur bakayım.
Evet.
Deneyeceğim.
Anne sen
Şimdi ilk defa bundan yapıyorum, bu
Nişasta oranı
dolmanın içine
pirinçten.
çok da lezzetli oluyor.
koymuyor musun?
Oh, ben içeri girmek istiyorum.
Orada oturman lazım.
Hmm.
<laughs> Of of demen lazım, evet. Ama mama sandalyesinde oturuyor şu anda.
Aleyküm.
Naz abi geldi.
Merhaba, bugün kabul gününüz mü var?
Kapat telefonu.
Naz, Hale geldi. Sedat geldi.
Hayır.
Hale.
Ne haber Naz? İyi misin? Abla. Ay Zeynep ablası da geldi.
Abi nerede?
Abi.
Abi içeri gitti Ömer'le.
Ömer. Hı hı.
Hı hı.
Diyorsun. Abi.
Abi içeride.
Ben sana hiçbir şey alamadım bu sefer ya. Abiye de alamadım.
Abi.
Ne haber Zuhal?
Aa.
Tamam.
Aa, abi yok. Abi içeri gitti. İnecek mi sen de?
Abi. Abi. Gitti.
Evet.
Abi. Abi yok.
Abi yok. Evet, abi gitti.
İşi yok.
Hmm. Yok, işe gitmedi anneciğim. İçeri gitti.
İşi yok.
Kaldım.
Meme.
Yok mu evde meyve? Verdi mi anne sana meyve?
Abi.
Abi mi geldi?
Birlikte yemek yedik. Şimdi buraları toparladık. Annemle yengeme de çok teşekkür ederim. Toparlarken bayağı bir yardımcı oldular. Bulaşık makinesini sonra çalıştıracağım. Teyzem de burada çocuklarla oynuyordu.
Sabah köründe ne yapacağız mezarla sen kaç.
Ya gülmekten öldüm ya. Hayır, bence çocukları değil, kendimi oyalıyorum ben.
Naz, siz niye bu kadar dar bir alanda oturuyorsunuz?
Valla gündüz biz o kadar oynattık şey neydi ara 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 akşama kadar oynadık.
Salonda oynamıyorsunuz?
Çok keyifli. Ama güzel çünkü.
Kahve içer misiniz? Kahve yapayım tekrardan. İçer misin?
Ben içtim. Bugün çok içtim. Ofiste makinem var.
Tunca ile annem içiyor. İçecek yani.
Ben çay içeceğim.
Doğru içerim.
Sen? Çay var.
Çay içeceğim.
Tamam peki.
Bundan babacım o.
Bu?
Evet, bunlar maket babacım bunlar.
Naz, seni var ya yerim.
Maket. Ha, o vida bunlardan.
Bu? Bu? Bu?
O maket aşkım, maket baba maket.
Ne oldu, dedikodu mu yapıyordunuz?
Lise seçiyoruz.
Aynen.
Hı?
Okul. Lise tercihlerine bakıyoruz Zeynep'in.
Aa.
Neresinde olabilir? Yani gastronomi olan bölümlere bakıyoruz.
Ha, tercih yapacak değil mi Zeynep?
Evet, tercih yapacağız.
Ters çevir, ters ters.
Vallahi yaptım.
Yaptı.
Çek kız, yengem yaptı de.
Yaptı. Tamam dur çekeyim.
Çekemem. Bak yengem yaptı.
Ay kamera düştü.
Bak bozmuyorum.
Bakayım. Vallahi teyzeme bak. <laughs>
Şöyle. Bir dakika. Böyle. Vallahi yaptım.
Bak
Tamam.
Yengen
yaptı. Yapıyor.
Yengen çözdü olayı.
Aa, anneannem kalktı. Günaydın.
Hale bacı. Yapıyorsun bak, sabahtır beri geldiğimden beri uğraşıyorum.
Misafirlerim gidiyor. Tunca teyzemi bırakıyor. Bu tarafta da babam var. Şurada. Ah, geliyorlar. Bye bye. Görüşürüz. Babam da anneannemle yengemi bırakıyor. Şimdi ben de kendime çay aldım. Şöyle balkona oturdum ve hemen vlogumu yüklemeye bırakacağım. Saatlerimiz yirmi iki kırk sekiz. Umuyorum ki en geç on bir buçuğa kadar yüklenmiş olur. Vlogumu yapamadım. Dün gece vlogumu yaptım ama yüklemeye bırakmadım. Şimdi hemen vlogumu yapayım. Çayım nerede? Çok güzel bir gündü. Çok keyifli bir gündü. Gerçekten çok eğlendik. Tabii her şeyi böyle vloguma ekleyemiyorum. Yani her şeyi çekemiyorum. Çünkü bazı anlarda gerçekten herkes e, vloga çıkmak istemiyor veya o ortamın çekilmesini istemiyor. O kadar güldük ki bu akşam. O kadar güldük ki. Ve şöyle bir şey, e, bazen gerçekten şakalaştığımız anlar oluyor. Çok güldüğümüz anlar oluyor. Onları çekmek istiyorum ama herkes, yani bunu asla kötü niyetle söylemiyorum ama bazı kişiler bazen şakayı anlamayabiliyor. E, bu sefer yorumlarda linç edilmeye kadar gidebiliyor. Bu şekilde. Artık ne kadar ne çektiysem bilmiyorum. Bilmiyorum ne kadar vlog çektim bugün, ne yaptım. Artık vlog çekmem de birazcık zor oluyor gibi. Bir de ben misafir gelince öyle çok vlog da çekemiyorum. E, hele ki bana öğlende misafir gelecekse elim ayağım birbirine dolaşıyor. Böyle panik oluyorum. Çünkü Nas'la sabah kalkıyoruz, kahvaltı ediyoruz. Ortalığı toparlıyorum. Nas'la ilgileniyorum bir yandan. E, bir yandan Nas oyun oynamak istiyor. Bir yandan mutfakta hazırlık yapmaya çalışıyorum. Ya böyle öğlen saatlerinde misafir geleceği zaman çok panik oluyorum. Ama tabii ki Allah ne verdiyse bir şekilde yetişiyorum. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yetişebildiğim kadar. Ki zaten gelen kişi yabancı da değil. Yani yengem, teyzem, anneannem, hani biz bizeyiz. Ben sohbete daldım. Bak. Bak hep böyle oluyor. Şu vlogumu halledip geliyorum. O sırada da bir dinleneyim, bir çay içeyim. Ertesi günden merhabalar. Tamam getiriyorum ama yatağına nevresim sereceğiz. Bu nasıl uykusunun geldiği sinyali. Bak. Tamam ama dur, yatağına nevresim. Tamam gel. Yıkayalım ama yıkayalım. Gel. Yıkayalım. Neredesin?
Tipe bak. Naz, ama bir dakika bekle. Süpürge burada. Salon bayağı dağınık. Çamaşırlar burada. Bunları katlayacağım. Ee, dün gece Tunca uyumaya gittiğinde yatağın üstündeki çamaşırlar buraya getirmiş. Bunları katlayacağım. Ev bayağı bir toz oldu. Dün biz kalabalıktık ya, kalabalık olunca ev daha da sıcak oldu. Bütün camları komple açtık. Süpürmem gerekiyor, silmem gerekiyor, toz almam gerekiyor ama bu havada hiç iş yapasım yok. Ama yapmak zorundayım. Nas'ın ve bizim yatağın nevresimlerini çıkardım. Şimdi şuraya bir nevresim sereyim. Yatağı süpürmüştüm. Bir de şu üstleri süpürüyorum. Şuraları. Buralar çok toz oluyor. Şuralar. Bak şurası da kesin çok toz oldu. Çünkü burada bayağı dün oynadılar, ettiler, zıpladılar. <laughs> El hareketlerimi mi yapıyorsun taklidimi? Öğlen uykusundan uyandı.
Bu.
O bakayım neymiş anneciğim? Elma.
Bu.
Muz. O da muz, evet.
Bu.
O yaban mersini.
Bu.
Şimdi makarna haşlıyorum. Ee, Nas da meyvesini yerken ben de hemen burayı bir silip süpüreyim. Zaten sabah tezgahın üzerini temizledim. Lavaboyu temizledim. Bir tek mutfağı süpürüp silmem kaldı. Ee, balkonu süpürüp sildim Nas uyuyorken ama Nas bir ara uyandı. Uyurken çok fazla iş yapamıyorum. Çok ses olduğu için süpürgeyi açamıyorum. O yüzden bıraktım. Ben de oturdum, dinlendim ama hava çok sıcak. Aşırı sıcak. Öyle mi sarılmışlar? Aa, ay. Ne oldu anneciğim? Evet bir tanem. Uf olmuş buran. Ben de şimdi nevresimi değiştirdim. Zaten yatak odasını süpürüp silmiştim. Şu e, iki tane yastığımın kılıfı da kurutma makinesinde. Onları şimdi çıkarıp takayım. Hatta çamaşır makinesinde çamaşırlarım da bitti.
Annem. Ömrüm. Annem o annem diye ağzını yerim senin. Şimdi çamaşırlarımı kurutmaya atacağım. Ama bak ben konuşuyorum ya. Efendim bir tanem.
Babu.
Aa ne olmuş?
Na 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 na.
He, dans ediyorlar, anladım. Aa. Aa, ne oldu? Bunları da çıkaracağım. Daha bunlar katlanacak. İçerisinde ütülenecek olanlar var. Ya bizde çamaşır hiç bitmiyor.
Anne.
Ne oldu annem? Oy yerim seni. Seni var ya seni nasıl terlemişsin. Askılı olduğu halde üstünü terlemişsin.
Daddy.
Dabi dabi. Hoppa. Vallahi daha bugün çamaşır yıkamayacağım. Bu kadar yeterli. Bana söyler misin bu ne?
Mama.
Hayır bu ne?
Hihi.
Kalp.
Bob.
Bunun adı ne?
Bob.
Balp. Kalp. <laughs> Balp. Akşama da makarnanın yanına köfte kızartırım büyük ihtimal. Gerçekten yemek yapasım yok yani. Çünkü çok yorgunum. Dünden de yorgunum. Bugün de yorgunum. Bir de bir an önce duş alıp kendime gelmek istiyorum. Şu anda çok kötü gözüküyorum ve ben böyle olunca vlog çekmek istemiyorum. Şu an kendimi böyle gördükçe enerjim düşüyor. Hadi in in. <laughs> Nas baba gelecek, hala salonu süpüremedik hadi. <laughs> Oynamaktan dizlerin acır o arada. Şurayı da bitirirsek salonu. <laughs> Ama annenin de üşengeçliği var biraz tabii. Ay bugün gerçekten hem başım ağrıyor hem üzerimde bir ağırlık var. Ama hadi süpürelim burayı. Sonra minderlerimizi koyalım. Baba gelecek. Ne demek? Aa? Hadi kalk. Hoşuna gitti tabii, zıplıyor ya burada. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Sen var ya sen. Kız yavaş yavaş yavaş. <laughs> Hayır düşebilirsin. Hadi bakalım. Tamam orayı kaldıracağım. Burayı koyalım. Oradaki tamam oradaki minderleri kaldıralım gel. <laughs>
Annem.
Annem. Annem. Bak biliyor nasıl beni var ya eriteceğini. Bence ben bir duş alırsam kendime geleceğim. Öyle düşünüyorum. Şu gözümün altı niye burası böyle yuvarlak siyah? Bak şurası. Aa, yorgunum dostlarım. Hala salonu yapamadık ya, temizleyemedik. Naz ne diyorsun? Salonu temizleyemedik. <laughs>
Baba.
Baba geldi.
Dede.
Bak baba geldi, biz salonu yapmadık.
De, dede.
Ey ey.
Dede.
Dede değil baba. Saklanıyor musun? Şş, bekle. Aa, Nas yok.
Merhaba.
Nas yok.
Selamünaleyküm. Kızım nerede?
Yok Nas.
Nasıl yok? Ses geliyor.
Aa. <laughs>
Ses geliyor. Ya.
Ama sen saklanmadın.
Babam.
Ama saklanmadın.
Babiş ne yapıyorsun? Güzel kızım benim ya.
<laughs> Hadi in bakalım. Aa, ne getirmiş baba?
Dede.
Kek mi?
Dede.
Babiş.
Kek ge- Hayır, kek getirmemiş.
Ne oldu? Aa, aa, evet
Dad.
Saat.
saat aşkım.
Saat.
Saat babam. Aşkım.
Eyi, eyi.
Ellerini yıka.
Ellerimi yık yıkayacağım şimdi. Üstümü.
Evet, ellerini yıka.
Üstümüzü çıkaralım.
Eyi, eyi, eyi.
Üstümüzü. Tamam, ellerimizi de yıkayacağız, gel.
<laughs> Aferin benim kızıma.
Gel bakalım.
Her gelene böyle söylüyor. Aferin. Herkesin ellerini yıkattırıyor eve gelince bir. Salonu hallettim, süpürdüm. Ee, bir tek toz almadım. Zaten toz alınacak bir tek ünite var. Bir de o üç tane küçük sehpa var. O kadar. Ee, az eşya olduğu için rahat oluyor ki salon daha rahat temizleniyor. Neyse şimdi de e, masayı hazırlamaya geldim. Hemen şu sofrayı hazırlayayım. Köfteleri kızartıyorum. Ay, telefonum çalıyor sandım. Ee, köfteleri kızartıyorum. Bir de salata yapacağım yanına. O kadar. Biraz da acıktım. Yani yavaş yavaş acıktım. Nas da acıkmaya başladı. En güzel Nas'ın tabağı oldu. En güzel senin tabağın.
Evet.
Bu.
O makarna.
Bu.
Mısır. Ama isimlerini sen biliyorsun. Peki bunun adı ne Naz?
Dede.
Köfte.
Evet.
Bunun adı ne?
Baba.
Baba da yiyecek, evet. Biz de şimdi yiyeceğiz. Afiyet olsun.
Anne.
Anne de oturuyor şimdi. Bak ben de oturuyorum. Yemeğimizi yedik. Mutfağı topladım. Hatta Tunca nasıl yıkadı. Şimdi Nas'a mama yapıyor. Ee, yani biz yemek yedikten sonra bayağı bir saat geçti değil mi?
Saat dokuz buçuk.
Evet, saat dokuz buçuğa geliyor. Nas da banyo yaptı. Anca üstünü giyindi. Nas, anne ne yaptı bak bak. Gel bir kalkar mısın? Bir oturur musun?
Bak. Bakabilir miyim? Nasıl saçlarını ördüm. Çok güzel oldun. Hii, çok güzel gözüküyor. Uyku geldi.
Baba.
Hadi geçelim mi yatağa? Evet, getirecek baba. Hadi gel yatağa geçelim.